Ebu Fükeyhe radıyallahu anh. Zulümden sakınıp kaçınınız. Çünkü zulüm kıyamet gününde zalime zifiri karanlık olacaktır diyordu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Lakin o zifiri karanlığa gömülecek zalimler tarihin hiçbir döneminde eksik olmamıştı. İnsanları evlerinden, yurtlarından koparıp hicret etmeye zorluyorlar, hicret edemeyenlere ise akla gelmeyecek işkenceler yapıyorlardı. Bu zulümlere maruz kalanlardan biri de Ebu Fükeyhe radıyallahu anh idi. Abdüddar oğullarının işkence yaptığı zayıf bir köleydi kendisi. Onu elbisesiz olarak ayağından zincirlerle bağlarlar, öğlenin en şiddetli sıcağında Ramda'ya çıkarırlar, göğsünün üzerine kocaman bir kaya parçası koyarlar ve gördüğü işkencenin şiddetinden aklı başından gider, ne söyleyeceğini bilemez olur, dili ağzından taşıp sarkardı. Bu halini gören müşrikler öldü der, o halde sıcağın göbeğinde bırakıp giderlerdi. Fakat Ebu Fükeyhe radıyallahu anh akşamın serinliği çökünce ayılıp kendine gelirdi. Bir gün Bilal-i Habeşi'nin sahibi Ümeyye bin Halef, Ebu Fükeyhe'nin ayağını iple bağlattırdı, uşaklarına sürükleyip Ramda'ya götürmelerini emretti. Sürükleyip götürdüler onu ve sıcağın en koyulaşıp şiddetlendiği saatlerde onu üzerinde iri bir kaya parçası olduğu halde oraya bıraktılar. Ebu Fükeyhe'nin işkenceden iyice bunaldığı bir sırada Ümeyye bin Halef oradan geçmekte olan bir böceği göstererek, "Ey Ebu Fükeyhe, senin Rabbin şu geçmekte olan böcek değil mi?" diye sordu. Ebu Fükeyhe, "Benim Rabbim Allah'tır, beni de seni de şu böceği de yaratan O'dur" deyince Ümeyye bin Halef gazaba geldi. Ebu Fükeyhe'nin boğazını boğarcasına sıkmaya başladı. Yanında bulunan kardeşi Übey bin Halef, "Ey kardeşim, Muhammed gelip onu sihriyle kurtarıncaya kadar azabını artır" diyordu. O gün öldü sanılıncaya kadar Ebu Fükeyhe radıyallahu anh'a işkence yapmaktan geri durmadılar.
Servetini fakir ve ihtiyaç sahipleri için harcamaktan çekinmeyen Hazreti Ebu Bekir onu da satın alıp azat etti. Fakat azat edilmiş olmasına rağmen Habeş ülkesine hicret edip Mekke'den ayrılıncaya kadar Ebu Fükeyhe'ye işkence yapmaktan geri durmadılar. Ebu Fükeyhe radıyallahu anh memleketinden çıkmaya mecbur kalmıştı. Sebep yokken doğduğu topraklardan her şeyini bırakıp gitmeyi hangi gönül isterdi ki? Habbab bin Eret radıyallahu anh. Mekke'de yaşayan ve ileride hicret etmek zorunda kalacak olan bir başka korumasız, zayıf Müslümanlardan biri de Habbab bin Eret idi. Ümmü Enmar'ın azatlı kölesi olan Habbab bin Eret radıyallahu anh demirci olup kılıç yapardı. Kendisi Müslümanlığını açıklamaktan çekinmeyen, dininden döndürülmek için Mekke'de ağır işkencelere uğratılan kimsesiz Müslümanlardandı. Demir gömlek giydirilip en sıcak günde güneş altında tutulur ya da yakılan ateşin üzerine sırt üstü yatırılıp göğsüne basılır, ateş etinin yağıyla sönüp yer soğuyuncaya kadar öyle tutulur, çıplak vücudu dikenler içinde sürüklenirdi. Habbab bin Eret radıyallahu anh, efendisi Ümmü Enmar'la birlikte başlarında Esved bin Abd Yagus'un bulunduğu bazı müşrikler tarafından işkenceye maruz kalırdı. Yine bir gün müşrikler onu yakalayıp soydular, düz bir yerde yaktıkları ateşin içine sırt üstü yatırdılar. İçlerinden birisi ayaklarıyla göğsüne bastırdı, sırtındaki etlerin adeta yağlarının erimesine kadar onu o halde tuttular. Yıllar geçtiği halde Habbab'ın sırtındaki bu yanıkların izleri, alacalıkları kaybolmadı. Habbab bin Eret'e gördüğü işkencelerin boyutunu sordukları zaman sırtını açıp bu yanık izlerini gösterir, görenler de dehşet ve şaşkınlık içinde kalırdı. Müşrikler bu dehşet verici işkencelere rağmen ona söyletmek istediklerini söyletemezlerdi. O da Bilal-i Habeşi radıyallahu anh gibi ruhsat yerine azimeti tercih etmiş, dinini inkar yerine ölmeyi daha iyi, daha hayırlı bulmuştu.
Ümmü Enmar sık sık Habbab bin Eret'in yanına dükkanına gelir, bir demir kızdırmasını emreder, bu demirle onun başını dağlardı. Ümmü Enmar bu konuda öylesine ileri gitti, öylesine azdı ki Habbab bin Eret radıyallahu anh onu peygamberimize şikayet etti. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de ey Allah'ım Habbab'a yardım et, onu kurtar diye dua etti. Bu duadan sonra Ümmü Enmar başından bir derde tutuldu, ağrısından yerinde duramayıp dağ başlarına çıkıyordu. Ne yaptıysa derdine derman bulamadı. Sonunda kendisine sen şu derdinden kurtulmak istiyorsan başını dağlat tavsiyesinde bulundular. Çaresiz kalan Ümmü Enmar bunu kabul etmek zorunda kaldı. Habbab bin Eret radıyallahu anh'ın dükkanına kendi ayaklarıyla gitti. Ona demiri kızdırmasını emretti. O da demiri alıp kızdırdı. Bununla Ümmü Enmar'ın başını dağladı. Nihayetinde Habbab da diğer mazlumlar gibi Medine'ye hicret etmek zorunda kaldı. Süheyb bin Sinan radıyallahu anh. Hicretten otuz yıl kadar önce Irak'ın Musul şehri yakınlarında Fırat veya Dicle Nehri kıyısında bir köyde doğdu. Resul-i Ekrem'le henüz peygamber olmadan önce arkadaşlık kuran Süheyb zaman zaman onunla sohbet ederdi. Gizli davet sürecinde İslam'dan haberdar olunca Darül Erkam'a giderek İslamiyet'i kabul etti. Müslüman olduğunu açıktan söyleyen ilk yedi kişinin arasında yer aldı. Mekke'de kendisini koruyacak kabilesi ve nüfuzlu çevresi bulunmadığı için müşriklerin saldırılarına maruz kaldı. Müslümanlığını açıklamaktan hiç çekinmemişti. Onun bu cesareti müşrikleri çileden çıkarır, en ağır işkenceleri Süheyb bin Sinan radıyallahu anh'a uygularlardı. Diğerleri gibi ona da demir gömlek giydirilip en sıcak saatlerde Ramda'ya götürülüp yatırılır, vücudunun yağı ağır ağır eritilir, bu işkenceler öylesine ağırlaştırılırdı ki Süheyb bin Sinan ne söylediğini bilmez hale gelirdi. Süheyb bin Sinan radıyallahu anh genelde Habbab bin Eret ve Ammar bin Yasir'le birlikte işkence görürdü. Yine böyle bir gün demir gömlekler giydirilip Ramda'da güneşin altına yatırılmış eziyet edilirken onları seyre gelen müşriklerden bazıları şunların bulundukları durumdaki zelilliklerine bakın diyerek alay etmeye kalkıştılar.
Onların bu alaylarını duyan Süheyb bin Sinan radıyallahu anh, "Ey kişiler! Evet, biz Allah'ın peygamberinin meclisinde bulundurduğu ve bunun şerefine kavuşmuş kişileriz. Biz onun getirdiklerine iman ettik, sizse küfrettiniz. Onu biz tasdik ettik, siz ise onu inkar ettiniz. Şunu iyi bilin ki Müslümanlıkta zelillik ve hakirlik, müşriklerde ise azizlik bir arada bulunmaz" dedi. Onun bu sözleri müşriklerin çok ağırlarına gitti. Hemen üzerine saldırdılar. Ona, "Ey zelil ve hakir bir durumda bulunan kişi, Allah aramızda senin gibilerini mi lütfuna layık bulmuş" dediler ve fena halde dövdüler. Mekke'de işkencelerle geçen çileli bir hayat yaşamasına rağmen Süheyb en son hicret edenlerden biri oldu. Mekke'den ayrılacağı sırada müşrikler yolunu keserek Mekke'ye gelirken hiçbir şey bulunmadığını, sahip olduğu serveti orada kazandığını söyleyerek Mekke'den bir şey çıkarmasına izin vermediler. O da bütün mal varlığını bırakarak hicret etti. Bunu duyan Hazreti Peygamber üç defa "Süheyb karlı bir alışveriş yapmıştır" dedi.